O Ömer ve Hana.
İstanbul şehri.
Ha? İstanbul mu?
<laughs>
<laughs> Rar! Rar! Dinozor çok vahşi. Bütün orman hayvanları ondan gerçekten korkuyor. Rar!
Öyle mi? Süper kızın lazer ışını var ama dinozorun yok.
Bu gerçekten eğlenceli gözüküyor. Bakın harika bir hikayem var. Dinlemek ister misiniz?
Hikaye mi?
Hikaye mi?
Tabii ki baba.
Tabii ki baba.
Bismillah. Dinleyin çocuklar, birinden bahsedeceğim. Her yerde tanınan büyük bir sultandan. Namazını kılar, asla geciktirmezdi. Fatih Sultan Mehmet güçlü bir kahramandı.
Fatih Sultan Mehmet mi?
Bu doğru. Sultan Mehmet uzun zaman ünlü İstanbul şehrini fethetme hayali kurmuştu çocuklar.
İstanbul mi?
İstanbul şehri. Türkiye'nin bilidir çocuklar.
Aa, İstanbul.
800 yıl boyunca birçok ordu İstanbul'u ele geçirmeye çalıştı ama hepsi başarısız oldu çocuklar.
O zaman o padişah bunu nasıl yaptı?
<laughs> Endişelenme oğlum. Fatih Sultan Mehmet ve onun ordusu çok zekiydi. Askerler İstanbul'un surlarını yıkabilmek için çok büyük toplar yaptılar.
Vay maşallah büyük toplar.
Onlar aynı dinozor gibi mi büyüktü?
Onlar o kadar büyük ve ağırlardı ki her birini çekmek için düzinelerce kişi gerekiyordu.
Sübhanallah.
Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bum! Şehri koruyan insanlar topların açtığı delikleri hızlıca kapattılar ancak askerler yine de kale duvarlarını delmeyi başardılar.
Sonra ne oldu? Padişah ve ordusu yenebildi mi?
Eğer öğrenmek istiyorsanız önce namazımızı kılalım. <laughs>
Ha?
Eğer Fatih Sultan Mehmet gibi büyük olmak istiyorsanız her ikiniz de namazınızı erken kılmalısınız. Hadi bakalım.
Hadi kılalım.
Hadi kılalım.
Aleyne ve ala ibadillahi salihin. Eşheden la ilahe illallah ve eşhedenne Muhammeden abduhu ve resulü. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve esselamu aleyküm ve rahmetullah. Amin. Ya Rabbi, kıldığımız namazları kabul eyle. Ahir ve akıbetimizi hayır eyle. Ve kaplan böyle kükredi.
Baba, baba, İstanbul'un hikayesine devam edelim.
İstanbul'lu mi?
<laughs> İstanbul.
<laughs>
Aa evet.
Müslüman ordusu ünlü şehrin büyük ana kapısını koçbaşıyla kırmaya çalıştı. Ancak başarılı olamadılar. Birçok asker yaralandı.
Ha?
Aa, onlar için çok üzüldüm.
Ama şunu unutmayın, Allah Celle Celaluhu her zaman kullarına yardım eder.
Özellikle de namazlarını tam zamanında kılanlara, biliyor musunuz?
Tıpkı Fatih Sultan Mehmet gibi mi?
Evet ama bir tek o değil. Onun bütün ordusu da namazını tam vaktinde kılardı.
Allah'ın yardımı ve bereketiyle sultan harika bir fikir buldu. Şehri denizden kuşatacaktı.
Denizden mi?
Evet, denizden.
Denize sultanın gemilerinin ilerlemesini engellemek için büyük metal zincirler yerleştirilmişti.
Eyvah!
Eyvah! O zaman ne yaptılar baba?
Yoksa sultan kayıp mı etti?
Adayı geçmek için toplandılar, hepsi birlik oldular. Tüm güçleriyle gece gemileri karadan taşıdılar.
Vay! Gemiler bizimkiler gibi büyük müydü?
Çok çok daha büyüklerdi.
Hayal edebiliyor musunuz? 70 büyük gemi yalnızca tek bir günde taşındı.
<laughs>
Sübhanallah!
Ha?
Sonunda Fatih Sultan Mehmet ve güçlü ordusu İstanbul şehrine girmeyi başardılar.
Bunun için şehirde ezanlar okundu.
Maşallah!
Maşallah!
Ben de namazımı tam vaktinde kılmak istiyorum.
Ben de, ben de.
Maşallah size.
Fatih Sultan çok büyük bir liderdi.
Namazına çok dikkat ederdi.
Haydi biz de namaz kılalım. Namaz kılmak çok önemli.
Hey, duyuyor musunuz? Ezan vakti!
Hadi kılalım.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Allahu Ekber.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Merhaba arkadaşlar.
Fatih Sultan Mehmet harika biriydi değil mi?
Biz de namazlarımızı vaktinde kılalım.
Bu bizi büyük bir Müslüman yapar.
Allah da bizi çok sever. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
<laughs>
Fuş.
Aa!
<laughs>
Hı? <gasps> Ömer, Hana. Yarın suyumuz kesilecek. Bu yüzden su tasarrufu yapmalıyız. Çünkü tasarruf etmezsek suyumuz kalmaz.
Eğer su kesilseydi ve artık hiç olmasaydı, duş alamazdık, dişimizi fırçalayamazdık.
Ha?
Hayır.
Hayır.
Yani su bitmesini istiyorsanız tasarruf edin.
<laughs>
Allah şükredenleri sever. Tasarruf ettiğimizde Allah'ın verdiği nimetlere şükretmiş oluruz.
Oo.
Aa.
Hadi şimdi yatağa gitme vakti.
Tamam anne, iyi geceler.
Tamam anne. İyi geceler. Aa.
Abi, annemiz dün gece suyu tasarruflu kullanmamız gerektiğini söylemişti.
Ha? Aa, eğer suyu korumamız gerekiyorsa böyle şeyler yapabiliriz.
Hey! <laughs>
<laughs>
Ha!
Hı? Su akmıyor. Hana, su akmıyor.
Ha? Ha?
Hana, su akmıyor.
Ha? Ha? Anne, anne! Sular kesildi.
Ha?
Şimdi ne yapacağız? Duş almadım. Dişlerimi fırçalamadım.
<laughs> Endişe etmeyin. Biraz su saklamıştım. Su israf etmeyin ki yeterli suyumuz olsun. Yeteri kadar kullan.
Sonra çeşmeyi de kapat.
<laughs>
<laughs> Elhamdülillah tertemiz oldu.
Elhamdülillah tertemiz olduk.
<laughs> Ha?
<laughs> Ha?
Aha!
Aha.
<laughs>
<laughs>
Anne bize baksana, yağmurdan su topluyoruz.
Aferin, işte böyle sonra kullanılabilir.
Hep birlikte su tasarruf edelim, şükredelim bütün nimetler için. Ömer abi, çeşmeyi kapat. Suyu israf ediyorsun.
Tamam ama annem daha önce su biriktirdi. Eminim hala bolca suyumuz vardır.
Aa, evet, doğru.
Ömer, Hana, hadi yemeğe gelin.
Geliyoruz anne.
Geliyoruz anne.
Ha?
Neler oluyor abi?
Ha? Ha? Tüm su bitmiş.
Ne?
Bir dakika, yağmur suyu biriktirmiştik değil mi?
Oo, evet.
Ha? Yağmur suyu nerede?
Çamaşırları yıkamak için kullandım. Ne oldu?
Anne, şimdi ne yapalım? Suyumuz kesildi, yıkanamayız.
Nasıl duş alacağız?
Anne, şimdi ne yapalım? Suyumuz kesildi, yıkanamayız.
Pis kokacağız.
Şimdi ne yapacağız? Musluk suyu gelmiyor ve biriktirdiğimiz su da kalmadı.
Eyvah, duş alamayız. Dişlerimizi de fırçalayamayız. Pis
Pis kokacağız.
Ömer, suyu idareli kullanmadınız mı?
Özür dilerim anne. Aşağı inmeden önce suyu kapatmayı unuttum.
Ben de özür dilerim.
Ha? Hey, su tankerine benziyor.
Ha?
Tankerden biraz su alabiliriz.
Yaşasın!
Yaşasın!
Elhamdülillah.
Şunu unutmayın. Suyu korumamız gerekiyor. Allah şükredenleri sever.
İnşallah. Bundan sonra suyu idareli kullanacağım.
Ben de. Vay vay vay. <laughs>
Haydi suyu koruyalım, hep birlikte Allah'a şükredelim, beraber koruyalım. Haydi suyu koruyalım, hep birlikte Allah'a şükredelim, hep beraber.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Esselamu aleyküm.
Esselamu aleyküm. Hey arkadaşlar, biliyor musunuz?
Eğer suyu israf edersek,
Gerektiğinde bulamayabiliriz.
bu yüzden hep su tasarrufu yapmalıyız.
Allah bundan hoşnut olur.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. Ahoy! Ömer Kaptan, şuraya bak. Orada bir ada var.
O bir ada değil.
Değil mi?
O bir deniz canavarı! Aa!
Aa! Aa!
Geri dön Hana, geri dön.
Emredersiniz kaptan.
Ya!
Aa!
Aa!
Şimdi ne yapacağız kaptan?
Yardıma ihtiyacımız var, çabuk.
Vay canına, birlikte mi oynuyorsunuz?
Merhaba anneciğim, merhaba babacığım.
Merhaba anneciğim, merhaba babacığım. Arr! Hana ve ben korsan rolü yapıyoruz.
Korsan gemimize bakın, harika.
Ha? Ha?
Ups.
Hey! Bir ağaç evi inşa etmeye ne dersiniz?
Bir
ağaç evi mi?
Hadi, korsan gemisi gibi görünen şahane bir ağaç evi yapabiliriz.
Vay!
Bira!
Bir ada bulmak için bir teleskop istiyorum. Ya da gece yıldız kümelerine bakmak için.
Gemiyi ben kullanmak istiyorum. Emredersiniz kaptan.
<laughs> Ve büyük bayraklar asmak istiyorum.
Ben de, ben de.
Bu harika olacak.
Hadi bir ağaç evi yapalım.
La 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 la, la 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 la, la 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 la.
Ömer ve Hana, anneniz sizi çok seviyor.
Ömer ve Hana, babanız sizi çok seviyor.
Allah'ım lütfen sen affet tüm günahlarını. Biz küçükken merhamet eden anne babamı.
Bir çizgi daha. Ve bitti.
Yaşasın!
Hana, bunu annemle babama gösterelim.
Emredersiniz kaptan. Anne, baba.
Evet. İkiniz de dikkatli olun. Aa, of, of.
Anne, baba,
şuna bakın.
Vay canına.
Bu çok güzel bir bayrak. Ağaç evi neredeyse bitti.
Yaşasın!
Vay!
Ha?
Oh hayır!
Ha?
Ağaç evi!
Ha? Yağmur yağıyor.
Hadi içeri girelim.
Ağaç evinde korsancılık oynamak istiyorum.
Ben de.
Aha. Ömer ve Hana, biz sizi çok seviyoruz. Ömer ve Hana ve sizi hep seveceğiz.
Allah'ım lütfen sen affet tüm günahlarını. Biz küçükken merhamet eden anne babamın.
<clears throat> Kaptan Ömer ve Denizci Hana hazır mısınız?
Vay!
Bu daha da harika. Teşekkür ederiz anneciğim, babacığım.
<coughs>
Baba?
Aa, sadece biraz ateşi var.
Ha?
Elhamdülillah.
Allah'ım lütfen hep sev anne ve babamızı. Bizi her zaman sevdiğin için teşekkürler.
Ha? Ömer, Hana, neden şimdi dışarı çıkıp oynamıyorsunuz?
Ben istemiyorum.
Biz anne ve babamızla korsancılık oynamak istiyoruz.
Aa. <laughs>
Ha?
Uyanmanı beklerken uyuyakaldılar.
Gerçekten mi?
Sen olmadan oynamak istemediler.
Ha? Baba?
Oğlum, kızım, tamamen iyileştim. Hadi oyun oynayalım ha?
Evet!
Artık endişelenmeyin. Size yardım etmek için buradayız.
Birlikte deniz canavarıyla savaşacağız.
Evet.
Ya.
Allah'ım lütfen sen affet tüm günahlarını. Biz küçükken merhamet eden anne babamın. Ey Allah'ım sonsuza kadar merhamet et. Elhamdülillah. <laughs>
Esselamu aleyküm.
Hey, biliyor musunuz?
Anne ve babamız için hep dua edelim.
Onları her zaman sevmesi ve onlara cenneti bahşetmesi için. Hadi hep birlikte dua edelim.
Elhamdülillah.